Merhaba Beyza.
Merhaba.
Şu an bence geçen hafta yaptıklarımızı tekrardan geçelim diyorum ben.
Tamam.
Öğrendiğimiz akorları. Geçen hafta kaç tane akor öğrenmiştik toplam sayalım. 1, 2, 3, 4 tane akorumuz var.
Evet.
Hangisinden başlayalım? En baştan başlayalım mı?
Hı hı.
Tamam. Hangi ritimle başlayalım? Hangi ritmi öğrenmiştik?
Van Terazi İzmir.
Güzel. O zaman ben şöyle önüne koyuyorum. Ve dinliyorum Van Terazi İzmir ritmini.
Şöyle.
Hı hı, doğru. Güzel. Güzel. Şimdi E'ye geçelim ama biraz daha yavaş olsun.
Tamam.
Biraz daha Van Terazi İzmir. Van Terazi İzmir. Biraz daha yavaş yapalım. Evet. Güzel. E'de birinci parmak. Güzel. Evet. La minörle devam edelim. Kaçıncı telden çekiyorduk la minörü?
Beşte.
Evet. Beşinci tel. Altıncı teli çok kullanmamaya çalışıyorduk.
Hı hı.
Hı hı.
Şöyle.
Güzel. Doğru. Evet. Baş parmağa biraz dikkat. Güzel. Tamam. Güzel. Devam. Re minör deneyelim. Evet. Bunu hatta beraber çalalım son akorumuzu. Evet. Nasıldı? Şuradan.
Bir de şöyle.
Tamam. İlk önce ben çalayım şimdi.
Hı
Nasıldı? Dördüncü telden yapıyorduk. Değil mi?
hı.
Evet. Hadi dördüncü telden başlayalım. Güzel. Tamam. O zaman şimdi hemen parçaya geçiyorum. Kısa bir tekrarını da ben çalıyorum. Ondan sonra beraber çalıyoruz. Yavaş başlıyoruz. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Gece yarısında eski yağmurlar şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özlediğim şimdi çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok ağlıyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda.
Güzel. Beraber deneyelim mi?
Tamam.
Geçişler biraz yavaş olabilir. Duraksayabiliriz. Hadi bakalım. 3 ve 4 ve güzel. DM'ye geçelim. 3, 4. Evet. Evet, şimdi E'deyiz. Beraber, evet. En sonunda A ve tamam, şuradan devam edelim. Şimdi söyleyerekten. 3, 4. Evet, güzel. Deli dolu günler, hayat güzeldi. Farklı anılarıyla günler geçerdi. Ellerim uzanmaz, dokunamam ki. Özledim şimdi çok uzaklar. Evet, buraya devam. Orada özlüyormuş benim bir tanem. Çok ağlıyormuş ben olmayınca. Öyle yazıyor son mektubunda. Güzel.